Saygıdeğer basın mensuplarımız, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu toplantısında Bursa Milletvekili arkadaşlarımızla beraber katılım sağladık. Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte imzalarımızın bulunduğu Uludağ Alan Başkanlığı Kanun teklifimizin öncelikle şehrim Bursa'ya, Uludağ ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Uludağ yıllar boyunca bünyesindeki barındırdığı canlılarla, eşsiz bitki örtüsüyle, insanımızla, turizm, sağlık, doğa ve spor merkezleri başta olmak üzere şehrimize, ülkemize ve dünyaya hizmet edebilecek kapasitede dünya ölçeğindeki nadide destinasyonlardan birkaçından biridir. Kanun teklifi çalışmalarımız koruma kullanım dengesi gözetilerek gerçekleştirilmiştir. Bu sebeple muhalefet üyeleri tarafından dile getirilen yağma ve talan gibi suçlayıcı ifadeleri şiddetle reddettiğimizi buradan bir kez daha sizlerin huzurunda belirtmek istiyorum. Kurumlar arasında daha etkili ve hızlı koordinasyon sağlanması, çok başlılıktan yerelde çözüm odaklı bir yapının oluşturulmasını hedeflemekteyiz. Uludağ kültürel ve doğal güzelliklerini öne çıkartacak, şehrimize ve ülkemize daha fazla ekonomik katkı sağlayacak bir yapıyı oluşturmak için çaba sarf ediyoruz. üç milyon yüz seksen altı bin iki yüz doksan bir kişinin yaşadığı şehrimiz Bursa'da, Uludağ'da da başta otopark, ulaşım, günübirlik tesis alanları, turizm tesis alanları, kayak pistleri ve spor alanları ile ilgili çözülmesi için çaba sarf ettiğimiz konular bulunmaktadır. Bunu hem bir milletvekili olarak, hem Bursa'da yaşayan bir Bursalı bir vatandaş olarak, hem de iki dönem Bursa Büyükşehir Belediye'mizde Başkan Vekili ve İmar Komisyon Başkanlığı yapmış biri olarak bu problemlerle defalarca karşılaştığımızı ifade etmek istiyorum. Kanun çalışmalarımızın hem öncesinde Bursa'da yerel dinamiklerle hem de Ankara'da bakanlıklarımızın ilgili bürokrat ve yöneticileriyle defalarca toplantı yaptık. Kanun teklifimizin özellikle Uludağ ve Bursa için de önem arz ettiğini belirtmek istiyorum. Alan başkanlığının getirdiği en önemli kolaylıklardan bir tanesi de çok başlılıktan yerelde çözüm odaklı bir yapının oluşturulmasıdır. Alan başkanlığı kurulduktan sonra Kaçak yapılarla ilgili mücadelede, sahada daha çok denetimin yapılmasında ve Uludağ'ın korunması gibi birçok önemli konu hızlı ve etkili bir şekilde de çözüme kavuşacaktır. Sadece Bursa'mızın değil, ülkemizin de göz bebeği olan Uludağ'ımızın korunması, bununla beraber kalkındırılması ve güzelleştirilmesi amacıyla kurmayı planladığımız Uludağ Alan Başkanlığı'nın gerekliliğini ve önemini ifade etmeye çalıştım. iki bin yirmi iki yılının Aralık ayının son günlerini yaşadığımız ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına iki bin yirmi üçe yaklaştığımız bu dönemin şehrin Bursa'mıza, ülkemize, aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İmar Komisyonu'ndan geçti mi? Başka komisyondan geçti mi?
Efendim? Tabii tabii.
Uludağ İmar Komisyonu'ndan geçti.
Yani, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçti. Tabii. Geçtiğimiz hafta geçti.
Geçtiğimiz hafta geçen maddeler arasında bir tane madde kanunlaştı.
Ta-, tabii tabii. Evet, geçti. Da kanunlaşmadı.
Genel Genel Geçmedi, onu diyorum, kanunlaşacak daha. Henüz kanunlaşacak.
Tabii tabii, tabii.
İmar Komisyonu'ndan geçti sadece.
Tabii.
Meclis gündemine artık önümüzdeki yıl. Ya daha doğrusu iki bin yirmi üçe sarkar artık ister istemez.
Yani biz
Bir hafta kaldığı için.
evet, evet, evet. Yani biz bu hafta gelir diye tahmin ediyorduk ama bu hafta herhalde daha önce gelen bu elektrik kanunu ile ilgili, e, bu kanun ve milletvekilinin düşürülmesiyle ilgili e, bir
Hı hı. Hı, eleştiriler komisyonda mı getirildi? İmar Komisyonu'nda muhalefet
tabii, tabii, tabii. Komisyonda da getirildi, burada da getirilmiş. Dün mü evvelsi gün mü ne getirilmiş?
Evet, evet. Burada da konuşuluyor.
Ee, yani orada da Bursalı arkadaşlarımız vardı. Ee, görüşlerine saygı duyuyoruz ama e, siz de tahmin edersiniz ki e, Uludağ için, Bursa için güzel bir şey yapmak maksadıyla e, bu kanun çalışması gerçekleşiyor. Bir de Türkiye'de ilk defa alan başkanlığı kurulmuyor. Bunun daha evvelinde Çanakkale'de ve e, Kapadokya'da da örnekleri vardı. Ee, İnşallah faydasını görürüz. Teşekkür ederiz.